İspanyol Timbrado Kanaryası'nın kökeni 14. yüzyılın sonu ile 15. yüzyılın başı arasında vahşi kanaryanın İspanya'ya getirilmeye başlandığı zamana dayanır. Başlangıçta bu kanaryalar, karmaşık ve hoş melodileriyle ilk örneklerden öne çıkarak şarkı söylemek için yetiştirildi. 1940'larda bir grup Madrid hayranı ülkenin eski ırkını kurtarmak için yola çıktı ve 1950'de Canarian rollerinkine dayanan ilk şarkı söyleme kodunun oluşturulmasını sağladı. 1954 yılında İspanyol Kanarya Çiftçileri Derneği yeni bir şarkı kodu kabul etti ve bu cinse İspanyol damgalı adını verdi. Uluslararası tanınma 1962'de Brüksel'deki 10 CMO Dünya Şampiyonası sırasında geldi. Timbrado Kanarya'nın özellikleri. İspanyol damgalı kanarya, parlak, metalik ve çeşitli şarkılarıyla karakterize edilir. Malinois veya roller gibi diğer şarkı söyleyen kanarya türlerinin aksine, İspanyol tınısı belirli bir tonda uzmanlaşmaz, bu da onun çok çeşitli bir repertuvara sahip olmasını sağlar. Fizyolojik olarak bu kanaryalar, çok çeşitli ses ve melodiler yaymalarına olanak tanıyan karmaşık bir syrinx ile oldukça gelişmiş bir ses aparatına sahiptir. İspanyol Timbrado Kanaryası'nın şarkısı, onun en belirgin özelliğidir. Bu ilahi, metalik tınıları, haddelenmiş varyasyonları, su tınılarını, çıngırakları, süslemeleri ve daha fazlasını içerebilen bir dizi bağlantılı dönüşten oluşur. Bu dönüşlerin hafif bir tona, yeterli yoğunluğa ve onlara benzersizlik kazandıracak metalik bir tınıya sahip olması gerekir. Timbrado Kanarya yetiştiriciliğinde zorluklar. Faydalarına rağmen, İspanyol Timbrado Kanaryaların yetiştirilmesi de zorluklar sunmaktadır. Temel zorluklardan biri, oyuncuların dikkatli bir şekilde seçilmesini ve sürekli eğitim gerektiren nesiller boyunca şarkı kalitesini korumaktır. Ayrıca kanaryaların sağlığı, kuşlarda sık görülen hastalıklardan etkilenebilir ve bu da sürekli gözetim ve yeterli veteriner bakımı gerektirir. Yarışmalarda sosyal kabul ve rekabet de yetiştiriciler için zorlayıcı faktörler olabilir. İspanyol Timbrado geleceği. İspanyol Timbrado Kanaryası'nın geleceği, dünya çapında üremesine ve eğitimine artan ilgiyle umut verici görünüyor. Şarkı analizi uygulamaları ve dijital eğitim programları gibi teknolojik yenilikler, eğitim sürecini kolaylaştırıyor ve şarkı söyleme kalitesini artırıyor. Ek olarak, uluslararası yarışmalar ve yetiştirici ağları genetik çeşitliliği ve bilgi paylaşımını teşvik ederek İspanyol Timbrado'nun gelişmeye ve gelişmeye devam etmesini sağlıyor. Timbrado Kanarya kuşunun notaları. Timbres. Variaciones rodadas. Timbre de agua. Cascabel. Flores. Flores lentos. Campana. Cloveos. Castahuelas.
Agua Lenta. Agua Semiligada. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Videoyu hazırlayan Tansel Edgü.